Evet, Eylül, okur musun?
Aşağıdaki resme bak. Aynı büyükte olanı işaretle.
Tamam.
Ne, bu mu? Hangisi anne?
İşaretle.
Şu mu?
Aynı. Evet, işaretle.
Tıklıyor. Tıklıyor mu anne?
Yanındakini tıkla.
Bu mu?
Evet, devam et.
Devam et.
Şimdi oku.
Aşağıdaki resme bak. Aynı büyükte olanı işaretle.
Ha, resim bu. Bunlardan hangisi demek? Soru o.
Şu.
Evet. Hayır hayır. Büyüklüğünü bulacaksın. Aynı.
Bu.
Devam et bakalım o muymuş? Evet.
Oldu.
Bir tane daha.
Aşağıdaki resme bak. Aynı büyüklüğünde olanı işaretle.
Hı, resim o soldaki çerçevedeki.
Bu mu?
O mu yanındaki mi? Biri büyük biri küçük. Hangisi?
Bu mu?
Evet.
Hı, tamam.
Tamam. Şimdi işaretle.
Bu.
Hı.
Doğru yere diyor.
Doğru aslında ama.